Mutluluk dediğimiz şey hani şu diğer insanların sürekli yaptığı fakat bizim yapamadığımız şeyler mi? Tatiller, gerçek aşklar, arkadaşlar, eğlenceler, partiler. Bugün mutluluk denilen kavrama farklı bir pencereden bakacağız. Ve bu videonun sonunda artık mutluluk denildiği zaman aklına gelen ilk düşünceler daha farklı olmaya başlayacak. Mutluluk denildiği zaman hedonik ve ödomanik mutluluktan bahsedilmezse olmaz. Peki bu hedonik ve ödomanik mutluluk nedir? Hedonik mutluluk hedonizmden yani hazcılıktan gelir. Sokrates'in öğrencisi olan Aristippos, insanların dünyada olma amacı mutluluk ve haz peşinde koşmaktır der. O yüzden sürekli haz alacağımız ve mutlu olacağımız şeylerin peşinde koşmalıyız ve bizi mutlu eden şeyler iyi ve doğru şeylerdir der. Ödomanik mutluluksa bunun biraz daha zıttı. Ödomanik daimon'dan gelir. Daimonsa Sokrates'in çıkarttığı bir kavramdır. Sokrates'in vicdanına verdiği isimdir. Sokrates'e göre daimon yanlış bir şey yaptığını ya da yapmak üzere olduğunu söyler Sokrates'e. Ödemonik mutluluk hazcılığın saçma olduğunu söyler. Çünkü eğer şu an haz ve mutluluk peşinde koşarsak ilerideki hayatımızdaki sürekli olan haz ve mutluluklarımızı ertelediğimizi söyler. Ve şunu da ekler. Biz anlık hazlar peşinde koşarsak o hazlar geçtiğinde biz o haz yaşanmamış şeklimize geri döneriz der. Der ve her insanın mutlaka bir amaca sahip olması gerektiğini düşünür. Çünkü amaç insanı anlık mutluluk ve anlık hazlardan uzaklaştırır. Mutluluk dediğimiz şey kişilerden kişilere değişiklik gösterse de aslında birçoğumuzun arama şekli aynıdır. Hedonistler aslında pek de yanılıyor sayılmaz. Çünkü gerçekten dünyaya gelme amacımız mutluluk ve haz peşinde koşmak gibi gözüküyor. Yaptığımız bütün eylemler, bütün başarılar, bütün kurduğumuz dostluk ve arkadaşlıklar bizim kendimizin mutlu olabilmesi için. O yüzden galiba hedonistler çok da yanılıyor diyemeyiz. Hiç fark ettiniz mi? Bizi mutlu edecek şeyler aslında sürekli gelecekte olan şeyler. Bir araba almak, bir ev almak, bir işe girmek, bir terfi edebilmek, sevdiğin insanla gelecekteki anları düşünmek. Sürekli bunlar aslında bizi mutlu ediyor. Yani sürekli gelecekte olan şeyler bizi mutlu etmeye çalışıyor. Unutmayın ki bugün hayatımızda olan şeyler geçmişte olsa mutlu olabiliriz dediğimiz şeylerdi. Arthur Schopenhauer, deneyim gelir ve mutlulukla zevkin bize uzaklarda olan bir illüzyon olduğunu öğretir der. Peki mutluluk dediğimiz şey sahip olduğumuzu düşündüğümüz şeylerde değilse, sürekli uzaktaysa ve onlara vardığımız zaman da yine uzaklaşıyorsa bizden, peki mutluluk ne aslında? Mutlu ya da mutsuz olmamız kişilerle, olaylarla ve kaderle hiçbir ilgisi yoktur. Mutlu ya da mutsuz olmamızdaki tek faktör ya da tek suçlu aslında biziz. İçimizdeki acıya daima dışsal faktörler bulmaya çalışıyoruz. Belki de bahane bulmaya çalışıyoruz. Efendi sahibi olmak için özgür bir insanın kendine put yaratmasına benzetiyor Schopenhauer bunu. Yani aslında mutlu ya da mutsuz olmamız kimseyle ilgili değil. Hayatta olan hiçbir şeyle ilgili değil. Sadece bizimle ilgili.
Bizim olaylara karşı olan bakış açımız ve düşüncelerimizle ilgili. Fakat şöyle de bir gerçek var. Gerçekten bütün olaylara, bütün büyük acılara kayıtsız kalmak ve mutluluğun içimizden geldiği düşüncesiyle üzülmemek çok zor. Ama burada mutluluk ve mutsuzluğun içimizden gelme kavramını bilmek, yaşadığımız acılardan daha hızlı uzaklaşmamızı sağlayacak. Emin olun ki o acılar artık daha hızlı geçecek. Şimdi kendimizi mutlu edebilmeyi bir tarafa bırakırsak, gelin mutlu olmak için neler yapmalıyız kısmına biraz bakalım. Burada biraz Schopenhauer'dan yine faydalanacağım. Çünkü kendini gerçekten mutluluk üzerine vermiş bir insan ve güçlü fikirleri olduğunu da düşünüyorum. Kimsenin kimseye teşekkür borcu olmadığı ilişkiler kurun. Aristo, mutluluk kendine yetenlerindir der. Hayatınızda öyle insanlar olsun ki ne o insanlar size iyilik yaptığında siz o iyiliğin borcunu ödemek için bir şeyler yapmaya çalışın, ne de o kişi sizin yaptığınız iyiliği ödemek için bir şeyler yapmaya çalışsın. Çünkü gerçek ilişkiler neden sorusunun cevabı olmayan ilişkilerdir. Eğer çevrenizde yakın gördüğünüz birisi varsa ve o kişiye ben neden bununla yakınım sorusunu sorduğunuzda bir cevap alabiliyorsanız o ilişkinizin temellerinde bir sıkıntı olabilir. Sürekli birilerinden bir şey bekliyoruz. Bizimle birlikte bir yerlere gelmelerini bekliyoruz. Bizimle birlikte ağlamalarını, bizimle birlikte gülmelerini, bir şey seçerken bizimle birlikte seçmelerini istiyoruz. Ve çoğu zaman da kendi sorunlarımıza derman bulmalarını istiyoruz. Ve sürekli bir şeyler yapabilmek için birilerini bekleyerek kendimizi erteliyoruz. Unutmayın ki kendine yetemeyen mutluluktan uzak olur. Başkasının mutlu olmasından rahatsız olma. Schopenhauer, mutluluk çabalarının çoğu kıskanmakla başlar der ve ekler. Eğer başkasını kıskanırsan asla mutlu olamazsın der. Bu kıskançlık konusu gerçekten doğru bir nokta. Çünkü biz o diğerlerinin yaşadığı hayatları, aldığı şeyleri, arkadaş ortamlarını, gittiği gördüğü yerleri kıskanıyoruz ve biz de yapmak istiyoruz. Bu açık açık bir kıskançlık olmasa da içimizde ne kadar mutlu olduklarına dair bir izlenim var ve biz de aynısını yaparsak mutlu olabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun biraz daha modernleşmiş kısmı film ve dizilerdeki karakterleri kıskanmak. Çünkü oradaki karakterlerin hayatı sürekli yolunda gider. Kötü bir şeyler olsa bile, kötü insan olsalar bile sürekli mutlulardır. Ve bunları görmek bizi onların yaptığı şeyleri yapmaya iter. Bunu bilinçli olarak çoğu zaman yapmasak da kafamızın bir yerlerinde eğer onun yaptığı şeyi yaparsak mutlu olabiliriz düşüncesi vardır. Lütfen mutluluk kriterin kendine has olsun ve o kriteri başkalarının oluşturmalarına izin verme. Kendini tanımak. Aristo der ki bir insan kendi potansiyelini fark ederse ve özellikle bu potansiyeli kullanabilirse bu gerçekten mutluluğa götürür. Bir insan kendini ne kadar tanırsa kendinden beklentileri de ona göre düzenli bir şekilde olur. Potansiyeli olan şeylere yönelmesi de iyi yapacağı anlamına gelir.
Ve iyi yaptığı şeyler de sürekli onu mutlu eder. Fakat kendini tanımayan ve potansiyelini bilmeyen bir insan sürekli bir arayış içindedir. Ve bu arayış içinde olduğu sürece birçok şeyi yapamadığını görür. Ve bu da onu büyük bir karamsarlığa iter. Az çoktur. Schopenhauer, zenginlik deniz suyuna benzer der. Ne kadar içersen o kadar susatır. Aslında burada kıymet bilmekten bahsediyor. Hani bir kıyafet alıyoruz ya, sonra başka bir kıyafet alıyoruz. Ama şunu unutuyoruz. Bizim olan kıyafetler de bir gün almayı istediğimiz kıyafetler arasındaydı. Schopenhauer değer bilmekle ilgili şunu önerir. Der ki, hayatımızın değerini bilmek için tek bir soru sormamız gerekiyor. Ve hayatımızdaki her şeyi sormamız gerekiyor. Bunu kaybetsem ne olurdu? Bunu eşyalara ya da kişilere sorabilirsiniz. Ve onun hayatınızdan o an çıktığını, kaybolduğunu ya da bir şekilde olmadığını düşünüp hayatınızın nasıl olabileceğini düşünüyorsunuz. İsteyerek acı çekmek. Bu gerçekten benim hoşuma giden düşüncelerden bir tanesi. Peki bir insan neden isteyerek acı çeker? Çünkü hayatta yapmak istediği şeyleri isteyerek yapmak istiyorsa o zaman isteyerek acı çekmesi gerekir. Bunu biraz örneklendirebiliriz. Mesela gelecek hayatınızda maddi durumdan bir sıkıntı çekmeyen ve zaman olarak da gününün üçte ikisini kendine ayıran bir kişi olmak istiyorsunuz. O zaman şimdiden sizi uykusuz geceler, saatlerce çalışmalar, başarısızlıklar, aslında birçok şey bekliyor onlara ulaşabilmek için. Bunu bir girişimcinin hayatı olarak da düşünebiliriz. Yani o uykusuz kalma, acı çekme, başarısız olma kısımlarını acı olarak nitelendiriyoruz ve bu acıları biz kendimize veriyoruz. Biz kendimize veriyoruz ki hayattaki seçimlerimizi de kendimiz seçebilelim. Elinden gelmiyorsa boş ver. Bu sanırım biz insanlar olarak en büyük mutsuzluk kaynağımız. Sürekli hiçbir şey yapamayacağımız, hiçbir şey değiştiremeyeceğimiz olaylar hakkında ya keşke şöyle deseydim, ya bunu yapsaydım ne olurdu, şunu yapsam kesin sonuç değişirdi, ya keşke bunu söylemeseydim deriz ve kendimizi yiyip bitiririz. Ama biz buna devam ettiğimiz sürece bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Aksine daha fazla bizi mutsuz etmeye başlayacak. Bu sadece belli olayları senaryolaştırma kısmını sadece biz halledebiliriz. Öz kısıtlama. Schopenhauer düşüncelerimizin çekmeceleri olması gerektiğini söyler. Bir çekmece açıldığında diğerinin kapanması gerektiğini. Zaten bir insanın öz kısıtlaması ne kadar yüksekse mutluluk seviyesi de ona oranla yükselmeye başlıyor. Çevremizde şöyle insanları görmüşüzdür. Eşiyle kavga edip öğrencilerinden sinirini çıkaran, herhangi bir sorunda bir sıkıntı yaşayan, müşterilerinden ya da bizden sıkıntılarını çıkaran, bize karşı sinirlenen kişiler. Böyle kişiler maalesef ne akademik olarak ne de sosyal olarak herhangi bir başarı elde edemiyorlar. Bizim de atalarımızın dediği gibi kol kırılsın, Ve yer içinde kalsın. Önce sağlık. Sağlıklı bir dilencinin hasta bir kraldan daha mutlu olduğunu söyler. Hasta olduğumuz zaman mutluluk algılarımız değişir. Normalde mutlu olacağımız şeyler ortadan kalkar. Ve bu yüzden en önemli ama en önemli şey mutlu olabilmemiz için bizim sağlıklı olabilmemizdir. Ne demişler? Her şeyin başı sağlık. Bunların hepsi mutlu olabilmemiz için olacak şeyler. Fakat gerçekten mutluluk peşinde koşmalı mıyız? Mutluluk yolunda yürümeli miyiz kısmını bence biraz düşünmemiz gerekiyor. Çünkü birçok felsefeciye göre ortak bir nokta var aslında. O da şu: mutlu olmanın yolu mutlu olmayı istememektir. Mutluluk daima uzaklarda olan bir hayal gibidir. Acı ise daha gerçektir. O yüzden mutluluk peşinde koşmaktansa, ona ulaşmayı amaçlamaktansa acıdan kaçınılan bir hayat daha doğru yaşanmış sayılır derler. Ne olursa olsun her şey bizimle başlar ve bizimle biter. Mutluluk kolay değil. İçimizde bulmak zor, başka yerde bulmak imkansızdır. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve mutlu kalmaya çalışın. Görüşmek üzere.